Merhaba sevgili kovalar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu yorumları herhangi bir 7 gün ya da bir durum için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir dedikten sonra bakalım. Bir de genel kehanet destesinden kart seçelim size, şaman destesinden. Bakalım bu haftaki yorumunuz ne? Water. Water. <laughs> İngiliz kardeşlerimizin <laughs> şivesiyle. Döneceğim buraya. Şimdi kovacım, canım. Şöyle bir şey var. Bir şeyi arıyor gibisiniz. Bir şeyi arıyorsunuz, bir şey arıyorsunuz. Aradığınız şeyin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum şu an. Yani açıkçası şurada sudan çıkan abla, burada bir water kartı, sonra burada bir Tree of Water olunca bütün şu su, sudan çıkma falan, suların derinlerinden çıkan inciler, yani bu kadar su teması yoğunken benim aklıma pisişik bir şey geliyor. Yani pisişik bir deneyim. Ne demeye çalışıyorum? Meditasyon, sezgiler, bir tip kehanet, geçmişten gelen bir şey, ne bileyim regresyon çalışması, böyle işte meditatif bir şey, ayin, ritüel, böyle trans meditasyonları falan, böyle bir şey sanki. Reiki ya da Access Bars olabilir. Başka ne var böyle şeyler yaptıran insana? Zikir var. Şamanik ritüeller var. Neyse yani hani böyle bir şey. Sanki böyle bir şeyle uğraşıyorsunuz da ya esas şimdi buna çok uyan bir şey var da söyleyemiyorum spoiler olur diye. Witcher dizisinin ikinci sezonunda ama daha yeni çıktı, izlememiş olanlar vardır diye. İşte salaklık ettim şu an. Keşke Witcher falan demeyip bir dizide görmüştüm deyip söylemiş olsaydım hiçbir şey olmazdı ama şu an söyleyemeyeceğim. İyice kilitledim. Neyse. <laughs> Sinir oldum kendime. Hipnoz da olabilir. Tamam, ona benzeteceğim. Hipnoz sanki yani. Sanki böyle hani hipnozda şey yapıyorlar ya. Ama işte hipnozla birlikte olunca regresyon oluyor değil mi? Regresyonda böyle hani belli bir hipnotik devreye getiriyorlar. İnsanı da işte geçmişine git diyorlar. Sen orada geçmişine şahitlik ediyorsun. Yanındaki de bu arada rehber olarak senin yanında neler görüyorsun falan diyor. Sen de şunlar bunlar falan diyorsun. Sonra bir cevapla çıkıyorsun ya oradan. Öyle bir şey var. Biraz öyle bir şey <laughs> oluyormuş gibi hissediyorum.
Değilse, velev ki hiç öyle mistik falan, yani bu tip şeylerden bahsetmiyoruz. O zaman gene geçmişten bir şey çıkıyor gözüküyor. Bir vesileyle ne bileyim eski fotoğrafları düzenleyeceğiniz tutar, aralarından bir mektup çıkar falan. Ya da aralarından unuttuğunuz bir sahneyle alakalı bir fotoğraf çıkar. Vesaire. Böyle bir şey de olabilir durum. Ama her halükarda ya bilincinizin ya psişenizin derinlerinden unuttuğunuz bir şey çıkıyor aşağı. Yani onu unutmuşsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey yaşadığınızı unutmuşsunuz. Onun sizdeki duygusunu unutmuşsunuz. Ve o duyguda şöyle bir şey var. Yani o ortaya çıkan bilgide şöyle bir şey var. O böyle bayağı tarih yazımınızı değiştiriyor. Yani kendi tarihiniz hani nasıl kodladıysanız bazı noktalarda onu değiştiriyor gözüküyor. Bilhassa biriyle olan ilişkinizde. Burada bakın gördüğünüz gibi iki kişi var. Burada da Hierophant kartı var ki Hierophant kartı şeydir yani. Mesela evlilik, anlaşma, ortaklık gibi durumları da ifade eder. Dolayısıyla eşiniz ya da eşiniz olmasa bile kardeşiniz, anneniz, babanız falan da olabilir bu. Bir süredir kaderinizin birlikte yazıldığı ya da bir takım gelenekler, yapılar, kan bağı ya da imzalar gereği bir arada olduğunuz insan ya da bir geçmişte bir arada olduğunuz insan. Bu da olabilir yani. Geçmişte bir arada olduğunuz eşiniz, atlatamadığınız bir durum onunla ilgili. Ya da ne bileyim ebeveynlerinizden biri ya da anneanneniz, babaanneniz vefat ettiyse mesela onunla ilgili bir şey. Böyle bir şey olabilir. Onunla alakalı bir bilgi yakalıyor gözüküyorsunuz. Ve o bilgi dediğim gibi her şeyi değiştiriyor. Şöyle her şeyi değiştiriyor. Kendime örnek vereyim. Geçenlerde başıma böyle bir şey geldi. Çok böyle yıllar öncesinde yazmış olduğum bir mektubu buldum. Ne zaman yazmışım? 2003 falan herhalde. Ve orada bir olaydan bahsediyorum. Yani olmakta olan bir şeyden bahsediyorum. Birinin bir davranışından bahsediyorum. Halbuki ben o insan onu son 10 yıldır yapıyor zannediyordum. Yani 2010'dan beri falan yapıyor zannediyordum. Meğersem o insan hep öyleymiş. Ben unutmuşum. <laughs> Yani 2010'da bir takım kırılmalar yaşamıştı o insan. Ben de ondan dolayı böyle oldum. Yoksa böyle değildi bu insan falan diyordum kendi kendime. Son mesela diyelim ki 5-6 senedir. Ama 2003'te yazdığım mektubu tamamen unuttum. Yani kesinlikle zerre aklımda olmayan ne içeriği ne de yazdığıma dair hani bilgimin, yazdığım zaman hatırlamıyorum bile ama kendi el yazım olmasa hani inanmam. Yazdığım bir mektupta o insanın gene aynı şekilde davrandığından şikayet etmişim. Ve bir an böyle onunla olan bütün senaryom değişti. Yani şey falan dedim, bir dakika ya bu insan hep böyleymiş ama ben hep bunu görmemek için bahanelere sarılıyormuşum. Yani şundan dolayı şöyle yapıyor diyormuşum, bundan dolayı böyle yapıyor diyormuşum ama bu insan hep böyleymiş. Ne oldu? Tarih yazımı değişti. Burada da şimdi bu minval bir şey var sizin için. Yani tarih yazımınız değişiyor sanki. O eksik parçayı buluyorsunuz sanki ve böylece tamamlanma gerçekleşiyor. Böyle bir anda beyninizde sanki aktivite artıyor. Aktivite hızı yoğunlaşıyor. Böyle tak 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 her şey böyle yerine oturuyor falan. Ve bir gerçeği görüyor gözüküyorsunuz böylece.
Yani burada sanki gözleriniz yaşarıyor. Ama benim aksime ben şimdi negatif bir şey görmüştüm kendi mektubumla birlikte bir insanla alakalı. Siz pozitif bir şey görüyor gözüküyorsunuz. Hatta o insanla alakalı bile değil, kendinizle alakalı pozitif bir şeyi farkına varıyor gözüküyorsunuz. Yani daha doğrusu şöyle bir şey, bunu farkına varmanız çok pozitif bir şey ve onunla birlikte hatırladığınız şey pozitif. Ama bu sizi ağlatıyor da sanki. Yani muhtemelen özellikle de ölmüş birine karşı bir şeyler hatırlarsanız ya da çok böyle belki hoşunuza gitmeyen bir geçmişteki bir şeyden bir şey hatırlarsanız, evet bu sizi tabii ki üzebilir. Gözyaşı dökmeniz mümkün. Ama şöyle söyleyeyim. Bu hatırladığınız şeyle birlikte iki şey bir arada oluyor gözüküyor. Birincisi bu insanla olan bağınız tam anlamıyla çözülüyor. İyi anlamda. Yani bağ çözülmesi derken neyi kastediyorum? Bence şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu insan vefat etmiş de olabilir. Olmasına gerek yok. Hayatında, yani halihazırda hayattan hiç uzun zamandır görüşmediğiniz, hakikaten böyle eski sevgiliniz falan tarzı bir şey de olabilir. Hayatınızda değil artık, yani onu söylemeye çalışıyorum. Ama gene de arada bir bağ kalmış. Yani şey için söylemiyorum, tamamen unutmak için falan değil. Kimse kimseyi tamamen unutmaz. Zaten buna da gerek yok. Ama arada duygusal bir bağ kalmış ve yani boşaltılmamış bir duygu durumu var arada, daha doğrusu. Duygusal bağ da değil. Arada belki söylenip ağlanmamış bir şey ya da özlediğinizi itiraf edemediğiniz onunla ilgili bir şey. Belki size yaptığı işte hoş olmayan bir şey. Her neyse onunla ilgili bir duygu boşaltımı yapılması gerekiyor. Çünkü bakın burada da gene bir dünya var gördüğünüz gibi. Ve burada hayvanlar var falan. Bakın bu karakter havada duruyor. İpler onu çekiyor. Sanki ondan beri, o insandan beri siz hiç dünyaya tam anlamıyla sapasağlam ayaklarınızı toprağa basamamışsınız. Çünkü o yiten kişi kimse, o çok geçmişte kalan ya da olay neyse, o sizi geçmişe doğru ya da soyut aleme doğru ya da soyut olana doğru sanki çekiyormuş. Bu yüzden sizin ayaklarınız hiç tam anlamıyla yere basmıyormuş. Hiç böyle sanki bu hayatta değilmişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Böyle ruhlar alemiyle hani insan gerçek alem arasında salınıyormuşsunuz gibi bir şey var. Şimdi ne demeye çalışıyor olabilirim? Bu metaforik konuşmayı gerçeğe indirecek olursak. Mesela çok eskilerde kalmış bir ilişkiniz olabilir. Dünyanın en harika ilişkisi ya da sizi en etkileyen, en romantik ilişki olmak zorunda değil. Ama orada o insanla alakalı yanlış kodladığınız bir şey vardır. Mesela ne olabilir? O insan size bir şey söylemiştir. Sizin ilişkilenmenizin daha sonrasında önüne geçecek bir şey söylemiştir. Ve siz onu hakikaten öyleymiş gibi alıp kodlamışsınızdır. Bazı insanlar bizimle ilgili çok saçma sapan laflar ederler ve biz de hipnotize olmuş gibi böyle yutarız ya o lafı. Sonra şey deriz, ben buna niye bu kadar anlam yüklemişim ki falan deriz. Ama aslında o insanın kendisiyle alakalı bir gerçek var. Ve siz bunu tamamen unutmuş gözüküyorsunuz. Halbuki biliyormuşsunuz zamanında.
Sanki şimdi bir anıya gidiyorsunuz ve o anı hatırlıyorsunuz. Ve o insandaki sıkıntıyı sanki böylece onun söylediği laf da ortadan kalkıyor ve diyelim ki, yani şöyle bir şey olsun. Mesela bu insan size desin ki sana zaten kimse bakmaz demiş olsun örnek. Ya da sana benden başka kimse katlanmaz demiş olsun ve siz de bunu yutmuş olun, tamam mı? Ama siz hiç konuyu hatırlamıyorsunuz bile diyelim ki. Ve ondan sonra bir senelerce hiç sevgiliniz olmamış olsun. Mesela. Sanki bu hafta yapacağınız bir ritüel ya da bir deneyimle birlikte her neyse, sanki o anıyı hatırlıyorsunuz, size öyle dediği anı. Ve ona cevaben şey dediğinizi, mesela diyelim ki siz de ona cevaben şey demiş olun, o size öyle demiş olsun. Siz de ya aklınızdan düşünün, geçirin ya da direkt ona söylemiş olun, şey deyin. Yani bu senin iddian ama eminim çok isterdin ki senden başka kimse bana bakmasın. Hani çünkü sen o kadar narsist bir insansın ki hani ne bileyim. Ya da aslında şey demiş olun içinizden. Kendi gerçeğini bana yansıtıyorsun. Benim bir sürü erkek arkadaşım, kız arkadaşım ya da arkadaşım, dostum var. Asıl burada hep yapayalnız olan ve sadece bana kalan sensin demiş olun mesela. Onunla ilgili öyle bir gerçeği unutmuş olun. Örnek. Hop bunu hatırlıyorsunuz sanki ve sanki şey anlıyorsunuz. Ha, ben şimdi ondan ilişkilenemiyormuşum ya da hep ne bileyim flört ediyormuşum, orada kalıyormuş. Yani tam böyle topraklanmamakla ilgili bir şey var burada. Ya da bu mesela ne bileyim mistik güç falan da olabilir. Yani bir biçimde mesela ailenizde vardır. Fal bakmak vardır, örnek veriyorum. Yani sezgileri kuvvetli olmak vardır ailenizde. Ama bu o kadar gerilerde kalmıştır ki siz gerideki bir akrabanızın bunu size söylediği anı hatırlarsınız ve oha bu o zaman, yani mesela siz hep şey demiş olabilirsiniz. Benim ailemde vardı sezgiler ama ben de yeni aydınlandı. Bir senedir falan var, sallıyorum şimdi. Ama sanki birden çok geçmişte ne bileyim bir aile büyüğünüzün, belki şu an işte ölmüş birinin sizinle alakalı size bakıp bu çocukta böyle bir yetenek var dediği anı hatırlıyorsunuz. Bunu tamamen unutmuş olabilirsiniz ve bunu hatırlıyorsunuz sanki. Ya burada kimliğinizi hatırlamakla ilgili bir şey var kısacası Kova. Sanki kendi öz kimliğinizi, aslında kim olduğunuzu ya da ne olduğunuzu hatırladığınız için artık o yapacağınız şey, yapmakta olduğunuz iş ya da kendinizi ortaya koyma biçiminiz böyle kararsız ve havada salınır gibi olmayacak artık. Artık çok daha net ifade edeceksiniz. Çünkü sanki geçmişten teyiti geliyor bunun. Şey gibi işte, fantastik filmlerde olur ya. Üf, bu ara çok fantastik şey izledim. Hep böyle acı aklıma mitolojik mitolojik şeyler geliyor. Hani olur ya böyle karakter kendi kimliğinden ve hayattaki gerçek görevinden emin değildir ama sonunda böyle sonlara doğru bir ruh gelir, bir şey gelir. Ne bileyim böyle bilge bir adam gelir, bir şey gelir ve der ki senin zaten kaderinde var, senin ananda babanda da bu var, sizin kökünüz buradan geliyor işte, sen asil kanın taşıyıcısın bilmem ne falan der. Buna böyle bir yürü ya kulum gibi gelir bu. Ondan sonra bu olayları yapmaya başlar. Yani artık gerçekten o şeyi utanmadan, çekinmeden rahatlıkla yapmaya başlar. Burada böyle bir şey var. Sanki bir şeyi hep böyle biraz çekinerek, biraz utanarak, tam kendinizi ifade edemeyerek, korkarak, kaçarak yapıyormuşsunuz. Tam böyle ayaklarınız o konuda yere sağlam basmıyormuş. Ama şimdi bir anı hatırlıyorsunuz sanki. Geçmişten Ve orada aslında bunun çok daha geçmişe dayandığını, bunun çoktan bir öncekiler tarafından belki ya da yetkin insanlar tarafından teyit edildiğini görüp o coşkuyla sanki geliyormuş gibisiniz sevgili kovalar. Evet, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.